Betüşce Tarifler mutfağından herkese merhaba. Bugün lezzeti ve görüntüsüyle iştah açan çökertme kebabı tarifi var. Evde kolaylıkla yapılabilecek bu lezzetin hemen tarifine geçelim. Öncelikle etin marinesi için bir kaba yoğurt, salça, kekik, karabiber, pul biber, tuz ve sıvı yağını alarak karıştıralım. Ardından bonfile eti ince ince jülyen doğrayıp karışıma bulayıp buzdolabına en az bir saat kadar dinlenmeye kaldıralım. Soyulmuş patatesleri ince ince doğrayalım. Patateslerin görüntüdeki incelikte olması gerekmektedir. Bu malzemelerin miktarı üç kişiliktir. Siz isterseniz azaltabilirsiniz veyahut da çoğaltabilirsiniz. Başka bir tencereye rendelenmiş iki adet domates sosuna salça, pul biber, tuz, sıvı yağ ve su ekleyip ocağa kaynamaya alalım. Yoğurt sosu için de beş yemek kaşığı yoğurda sarımsak ve tuz ekleyerek çırpıp dinlendirelim. Kızdırılmış tavaya marine edilmiş eti koyalım. Aralarda karıştırarak bir su bardağı su ekleyip pişmeye bırakalım. Etimiz pişerken patatesi ve domates sosunu ocağa alalım.
Bütün malzemelerimizin piştiğinden emin olunca sunum tabağına sırasıyla patates, yoğurt, domates sosunu ve eti alarak sunuma hazır hale getirelim. Afiyet olsun. Tarifi denediyseniz eğer beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.